Bir daha gir, bir daha çık içinden. Bir daha gir, bir daha çık içinden. Sepete nasıl giriyorsun bir göster. Bir göster sepete nasıl giriyorsun.
Sana göster.
Ben bilemiyorum annem, bir gösterir misin?
Sen yapamıyor musun?
Hayır, ben yapamıyorum aşkım.
Ben sana göster.
Bir göster bakayım bana.
Bak.
Ha, öyle ayağımızı kaldıracağız sonra.
Sonra
Aferin sana bir tanem. Aferin benim yaramazım.
ayağın kaldırınca giyeceksin.
Hı, bir de çık bakalım içinden. Ben bilemiyorum nasıl çıkılıyor içinden. Af.
Ben kaldırım. E, olmuyor.
Olur olur, sen kaldır kaldır. Sen güçlüsün. Aferin sana. İnanmıyorum. Nasıl başardın? Aferin sana. Af Oo, ayağını nasıl kaldırdın? İnanmıyorum sana. Kaldır. Kaldırabilirsin. Bana bir gö- Aa, ayağın çıktı, hadi göster, kurtar ayağını.
Ben kaldırdım.